Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni videodan selamlar, nasılsınız, siz umarım keyifle yerindedir. Arkadaşlar bugün öylesinden bir maç oyna oynamayacağım, bir şey challenge falan olmayacak. Şöyle bir sadece bir kısacık bir konuşma yapacağım. Arkadaşlar aranızda <laughs> abonelerden bazıları oluyor da benden ne bileyim yine pas falan istiyor arkadaşlar. Vallahi olsa hepinize alırdım yine pas vallahi. Ben de bu oyuna hiç para yatırmadım, yok da yatırmaya da. Sadece şöyle video izleyerek arkadaşlar her gün beş beş olarak öyle her şeyi alıyorum. Hmm, ne diyeyim arkadaşlar. Siz isteyince ben veremeyince üzülüyorum ama ne yapalım, yok ben de işte. Ama olur da ileride ben bu YouTube'dan Allah'ın izniyle para kazanmaya başlayınca hepinize winner pası falan alacağım. Umarım bu beni anlayışla karşılarsınız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu beğenmeyi, kanalıma size abone olmayı, bildirimleri tüm açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.